Merhaba anne, ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum anneciğim.
Hmm, ne yapıyorsun?
Bezelye.
Anne, bezelye yerine başka bir şey mi yapsan acaba?
Hmm, bir düşünelim. Ne olur? Ne istersin ki?
Pizza!
Tamam, peki pizza yapalım. Bezelyemizi kapatalım. O zaman pizza malzemelerini ver bakalım bana.
Tamam.
Hamurdan başlayabilirsin. Pizza hamurlarımızı aldık. Irmak'cığım, pizza hamurunu sen hazırlar mısın?
Tabii ki.
Ben de malzemelerimizi hazırlayayım. Domates, biber, kaşarımız. Domates dilimim hazır.
Anne, bu pizza neli olacak?
Bugün sebze günümüz Irmak'cığım. O yüzden sebzeli pizza yapacağız.
Tamam. Hamurumu açtım anne.
Evet, keselim mi?
Olur.
Tamam. Güzelce keselim bakalım.
Ben de kırmızı biber dilimleri yapayım.
Tamam. Ben de soğanlarımızı yapıyorum. Hadi Irmak'cığım, malzemelerimize bir bakalım. Hem böylelikle sebzelerimizi de hatırlamış oluruz. Siyah zeytinimiz, karnabaharlarımız, brokolilerimiz, domates dilimlerimiz, soğanımız, mantarımız, kırmızı biberlerimiz, tabii ki yeşil biberler ve son olarak da havuçlarımız. İşte tam bir sebze şöleni olacak. Şimdi pizzamıza yerleştirelim.
Tamam.
Ben domates dilimlerimizi koyacağım.
Ben de havuç.
Evet. Biberleri uzak tutalım birbirinden ki güzel görünsün pizzamız Irmak. Brokolilerimizi yerleştiriyorum. Soğanını birazcık ileriye aldım. Malzemelerimizi yerleştirdik. Şimdi peynirimizin akmaması için hamurumuzun kenarlarını şu şekilde kıvırıyoruz.
Son olarak tabii ki peynirimizi ekleyeceğiz. Şimdi peynirleri dağıtalım. Irmak'cığım yardımcı olur musun?
Tamam.
Pizzamız hazır. Aa, Irmak'cığım ben bugün hangi yemeği yapacaktım?
Bezelye anne.
O zaman bezelyemi de pizzaya eklemek istiyorum. Olur mu?
Olur.
Çok sağlıklı bir pizza oldu bence. Ne dersin Irmak?
Bence de.
İşte pizzamız şimdi hazır.
Anne, bir dilim keser misin?
Tabii keserim. Çocuklar, siz de akşam evde pizza yapmaya ne dersiniz? Hem çok lezzetli hem de çok sağlıklı. Görüşürüz.
Bay bay.